Merhaba arkadaşlar. Bugün kalktım ve böyle güzel bir sürprizle uyandım. Balığım doğurmuş. Hala karnında var mı yok mu bilmiyorum. Yani varsa da çok az vardır. Ya salacağım ama. Ya bu şekilde doğurmuş. 25 tane kadar doğurmuş. Çok fazla değil ama yavruları nedense çok çok büyük. Neyse şükür. Annesi sağlıklı gözüküyor, bakalım. Bu arada akvaryuma yeni bitkiler aldım ve bu arada ben toplu toplu bitkileri alamıyorum ya da eşyalarını alamıyorum. Biliyorsunuz ben de öğrenci adamım. <laughs> Yavaştan yavaştan akvaryumu toparlayacağız artık. Yani çok fazla akvaryuma müdahale etmek istemiyorum ama ya biraz mecburiyet diyelim. Şu küçük akvaryuma da, yavru balıkların olduğu akvaryuma da bir çözüm bulacağım artık. Aşağıda 80 santimlik 100 litrelik bir <clears throat> akvaryumum var. Bombeli. Onu kullanacağım. Bakalım. Ya durum vaziyet bu şekilde.